Herkese günaydın arkadaşlar. Şu anda Maldivler. Neredeyiz ya? <laughs> Çok şeyim şu an, çok heyecanlıyım çünkü. Çok garip hissediyorum kendimi. Şu anda Maldivler'de havalimanındayım. Munima Lounge'dayım. Yani Maldivian Airways'in lounge'ındayım. Zaten buradaki tek havayolu da Maldivian Airways. Şimdi şeyi bekliyoruz. Uçağımızı bekliyoruz. Çok hızlı giriş yaptım biliyorum arkadaşlar videoya. Çok heyecanlıyım çünkü o yüzden pek şey değilim yani. Pek böyle ayarlayamadım hiçbir şey. O yüzden random konuşuyorum şu anda. Şimdi sizinle beraber bugün belki de dünyanın <laughs> belki de hani Maldivleri sadece diyelim. Maldivlerin en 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 iyi oteline gidiyoruz. En iyi oteline. Çok merak ediyorum nasıl çıkacağını. Heyecanla bekliyorum yani. Her zaman gidelim. Haydi. Uçak bozuldu. Uçak değiştiriyoruz şu anda. Böyle bir şey yok. Uçak bozuldu. Uçak değiştireceğiz şimdi. Abi şaka gibi ya. Uçak bozuldu. İndik şimdi. <laughs> Transit kartı verdiler. Bir daha diğer taraf, bir daha yani havalimanına gireceğiz. Departure tarafına. Tekrar başka uçağa bineceğiz. Ne oluyor ya? Tekrardan bindik arkadaşlar şimdi. Artık gidebiliriz galiba. Şimdi arkadaşlar bununla, tam bak şununla hızlı botlara doğru gideceğiz. Şöyle bir yoldan çok güzel gerçekten. Bana bir kart verdiler. Benim Alex yardımcım olacakmış. Beni o karşılayacakmış. Onunla beraber bilmiyorum artık herhalde o yerleştirecek beni odama, bilmiyorum şu anda. Çok garip şeyler yaşıyorum.
Şimdi adaya geldik arkadaşlar.
Welcome to Ayada.
Hello. Hello. <laughs>
Welcome to Ayada, sir.
Kokonatımızı aldık. İlerliyoruz. Ada gerçekten çok iyi. Felaket derecede iyi yani. Şimdi arkadaşlar geldik. Alex beni aldı. Sağ olsun, benim burada buddy'm olacak kendisi. Anlıyor musun bunları?
Anlıyorum, anlıyorum.
Anlıyor. <laughs> Türkçe de biliyor biraz.
Nerede? Az biliyorum.
Sen nerelisin?
Moldova.
Moldova.
Evet.
Ha, Moldovalıymış. Beni aldı şimdi. Önce bir yemeğe doğru gidiyoruz. Bunu verdiler. Coconut, bir de şöyle bir görünüyor mu? Hah, şöyle bir çiçek taktılar. Gidiyoruz öyle. Güzel. Şimdi odama geldim arkadaşlar. İlk defa <laughs> giriyorum. Çok heyecanlıyım. Hadi lan. Hadi oradan. Oh. Are you sure it's my room?
I am.
Yeah, really? Ayada. Yeah, Ayada is my best. Abi siz şaka yapıyorsunuz ya. Bu arada Alex, evet tekrardan söyleyeyim. <laughs> Bak ben böyle bir şey görmedim. Hayır ya. Wow, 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 wow. Şu anda ağlamak istiyorum. Çok ciddiyim, ağlamak istiyorum. Bakın. Burası benim evim. Burası da havuzum. Burada yatabileceğim. Ve burası denizim. It's incredible. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben şu çantamı çıkarmak istiyorum artık. Backpacker'lık bitsin artık. Uf. Ayrıca really? Really? Wow. Burası da banyom. Abi siz bu hayat yaşıyorsunuz ya. Gerçekten. Are you understand me? Yeah. <laughs> Abi gerçekten yani bakın her şey Ayada'na özel. Hepsi Ayada'ya özel bak. Yani sabunundan şampuanına. Böyle bir oda ben gerçekten hayatımda ilk defa giriyorum ve ben bunlar sadece filmlerde olur sanıyordum. Gerçekleri varmış yani böyle şeyler.
Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar, herkesten çok özür dilerim. Böyle bir yerde şu an kaldığım için. Ben hayatımda çünkü böyle bir şey yaşamadım daha önce, biliyorsunuz yani. Nerelere gittik? Şu an Nepal'deyim. Nepal Katmandu'dayım. Şu gördüğünüz suda insanlar hem duş alıyorlar hem işte kıyafetlerini yıkıyorlar hem çocuklar oynuyor. Daha doğrusu dünyada çok ünlü. Bu Hindistan'ın fakirliği, çektiği zorluklar vesaire. Şaka gibi ya. Allah'ım sana çok şükür ya. Çok şükür. Gerçekten çok şükür. <laughs> Sinirden güleceğim şimdi. Ağlamak istiyorum ya. Abi bu ne? Ne bu, şaka mı bu? Şaka falan yani bu. Şaka olmalı çünkü. Burada arkadaşlar bir şampanyam var. <laughs> Gerçekten çok iyi. Bunu nasıl çıkartacağım ya? Şu çiçekleri çıkartmam gerekiyor mu acaba? Bir şey yapmam gerekiyor mu çiçekleri? Yapıştırmışlar çiçekleri. Oha. Abi işte ne anlar işte. Ben ne anlayacağım şampanyadan yani. Dur bakayım. Şöyle çıkartıp şuraya koysam. Evet. Bunu böyle açmamız gerekiyor büyük ihtimalle, değil mi? Evet, bunu buradan açıyoruz büyük ihtimalle. Şampanya markası Prosecco Doc Spumante diye bir şey. Şimdi böyle bir meyve gördüm. Yani Türkiye'de de var bunlar ama tam olarak hatırlamıyorum ne olduğunu. Deneyeceğim o yüzden. Hı. Yani kabuğu yenmiyor anladığım kadarıyla. Türkiye'de var bu. Ama bilmiyorum ne olduğunu yani. Dur. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey. Ne ki bu? Ben yedim bundan Türkiye'de. Ama hatırlamıyorum şu an ismini.
Bilmiyorum. Güzel ama. Tadı bayağı iyi de ne olduğunu bilmiyorum. Sonuçta meyve meyvedir yani. Ayrıca arkadaşlar gerçekten çok güzel geçiyor şu an günüm. Yani hayatımda kaldığım en lüks, en güzel yer olabilir burası. Olabilir değil, öyle. Yani bir daha hayatım boyunca yaşar mıyım bilmiyorum. Bunun için de Ayada Maldives'e çok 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 teşekkür ederim. Burası Maldivler'de Male'ye 1 saat uzaklıkta bir yer arkadaşlar. Buraya uçakla geliyorsunuz. Çok güzel bir yer ama. Yani ben anlatamıyorum ki. <laughs> Nasıl anlatabilirim ki acaba daha yani. Bilmiyorum. Mükemmel bir yer. Ayada tekrardan çok <laughs> teşekkür ederim. Eğer balayı için de gelmek istiyorsanız arkadaşlar hemen Ayada Maldives Resort diye Instagram'dan veya Booking'den veya herhangi bir otel sitesinden bakabilirsiniz. Oradan günlük olarak net fiyatlarını görebilirsiniz. Ben size şu anda örnek veriyorum. 1000 dolar desem de belki o gün 500 dolar olacak, belki 5000 dolar olacak. O yüzden sizin kendiniz Booking'den veya başka bir siteden bakmanız çok daha iyi. Zaten aşağıda ben internet sitelerini bırakacağım YouTube kanalımın, YouTube bu videomun <laughs> altında. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle yapayım da dur dur. Şöyle bir pozum olsun ya. Şöyle bir... <laughs> Ya da hatta dur şöyle yapayım dur. Şöyle şöyle şöyle. Bu nedir ya? Gerçekten bu nedir yani? <laughs> Şurada arkadaşlar şu anda balina, köpek balığı, evet. Köpek balığı geçiyor. Gitti ama. Yaklaşabilir miyiz? Sanırım kaybettik onu. Evet şu anda. Tüh, üzgün. Ama burada. Evet gitti. Üzgünüm. <laughs>
<clears throat> On the shark feeding place.
Bu ne kadar büyük bir balık ya. Şimdi buraya balıkları beslemeye geldik de arkadaşlar. Sen nesin? Oha! <laughs> Çok büyük. Bayağı 1,5 metre, <laughs> 1,5 metre yani. Ve bir sürü daha balık var aşağıda. Bunlardan üf, ne mangal olur ha. <laughs> Çok güzel be. Burada da arkadaşlar Türk bayrağımız dalgalanıyor. Aydeniz Grup, Ayada Maldives, Ayada Maldives. Yanında da hemen Maldivler bayrağı var. Böyle gerçekten çok güzel bir yere sahipler. Mükemmel bir yer. Tekrardan çok teşekkür ederiz Ayada Maldives ekibine.
Ya. Suya girme dedi bana. Alex. Beni yerlermiş burada. <laughs> Oops. No water.
Don't come now close to me.
Bak bak bak, bana doğru geliyor. Gel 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 gel. Gerçekten çok büyüksün ya. Yani fazlasıyla büyük. Gerek var mıydı bu kadar büyük olmana? Çok iyi ya. Şimdi bunlarla besleyecekmiş. Bana kokusu gelmedi. Tuna, is it tuna? Tuna balığıymış. Bunlarla besleyeceksin bunları. Şimdi arkadaşlar bana böyle bir eldiven verdiler. Bu abi verdi. Bununla, bu eldivenle şimdi onları besleyeceğiz. <laughs>
Büyükler yavaş yavaş geliyor.
Ha? Can I?
Barakı da var. Bir tane ondan çekiniyor.
Yes. Evet, şimdi beslemeye başlıyorum arkadaşlar. Hadi bismillah. <laughs> Hazırım. Çok korkuyorum. Hadi. Aa. <laughs> Ah, buyurun.
Ah, like that.
Wow. Abi bildiğin kavga ediyorlar. Çok iyi ya.
Lagi ikan manta. Ya, sini nggak makan apa-apa. Nggak bisa. Oh, dapat saya.
3 çarpı 4, 5, 6, yok.
Ayada Maldivs'de arkadaşlar gerçekten yani istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz galiba. Öyle anladım. Bu dünyanın en güzel canlılarını, köpek balıklarını falan besleyebiliyorsunuz. Çok huzur verici, çok böyle eğlenceli bir şey. Biraz da yemeyelim, biraz da besleyelim <laughs> yani açıkçası. Çok güzel hayvanlar. Böyle kimsenin olmadığı sahiller var. Böyle. Gerçekten çok ama çok güzel. Bana bir de arkadaşlar böyle bisiklet vermişler. Adanın içinde ulaşım sağlayabileyim diye. Şimdi drone'umu da aldım. Gidiyorum gün batımını çekmeye. Şimdi de hadi bakalım dönelim odamıza.
Şimdi geldim arkadaşlar. Odamdayım. Şöyle bir oda tabii. Ah, dinleniyorum biraz çünkü çok yoruldum. Yani sürekli bir yerlere gidiyorum, geliyorum falan böyle. Hayat zor be. Ulan Gökhan vallahi kalktı bir taraflarına. Değil mi? Nerelerde neler çektin. Şimdi iyi ki bir yerde kaldın yani. Gerçekten çok güzel ya. Muazzam. Bu akşam da şimdi önce bir yemeğe gideceğiz. Ondan sonra da bakalım acaba neler olacak. <laughs> Hiçbir fikrim yok yani. Gidip görelim hadi. Evet, şimdi duşumuzu aldık. Ne yazık ki kıyafet değiştiremiyoruz. Yani gömleği giyiyoruz. Ama mayodan kurtuldum. Şöyle şort giydim. Şimdi de akşam yemeğine doğru gidiyoruz. Bakalım acaba ne yiyeceğiz bugün, ne? Evet, yemeğe gidelim. Yanımıza geldik arkadaşlar. İsmi Teppanyaki. Teppanyaki Mizu Restoran. Bakalım acaba Orhan Bey bize ne gibi sürprizler yapmış. Hadi gidelim, yiyelim bir şeyler. Şimdi yemeğimize geldik arkadaşlar. Orhan Bey sağ olsun bize özel bir yer ayırmış burada. Önümüzde deniz ve özel bir yemeğimiz var. Bize afiyet olsun.
Another 5, 6 courses, yeah.
Tuna, yellow, salmon, yellowtail.
That's why I take it easy.
Hı hı.
Yeah. <laughs> I didn't have the cheese. That's it. <laughs>
Vegetable roll, California ma. So enjoy your appetite.
Şu üstündeki havyar mı? Değil mi?
Balık yumurtası, evet.
Hı.
Her yerde balık yumurtasının bir çeşidi aslında.
Hı. Havyarlı sushi. Hı. Çok güzel.
Soya sosuna batırsan daha güzel.
Tatlı.
Değişik bir tadı var, evet.
Gerçekten çok hoş.
Before we start cooking, let's do some exercise, okay? Japanese exercise. Let's make some noise. Ready?
I love you. <laughs> Perfect.
Fried rice.
Thank you. Bunun içinde şimdi hem kola var, hem pirinç var, hem çikolatalı dondurma var. Hem çikolata ve dondurma var.
Çikolata var, dondurma var. Vanilya flavor.
Ha, evet. Başka? Ve sebze var.
Sebze var.
Ve sebze var. Böyle bir karışık bir şey.
Tuz, karabiber de var.
Evet, baharatlar da var.
A little bit more so.
Şimdi bunu deneyeceğiz. Gerçekten merak ediyorum şu anda. Yumurta var. Yumurta da var.
Ha, yumurta da var, evet.
Yumurta da var içinde ayrıca.
For my breakfast tomorrow.
<laughs>
Çok güzel. Ama dondurma tadı gelmiyor.
Çünkü o tereyağıydı. <laughs> It was butter, not ice cream. <laughs> Hı.
Dondurma dediler bize. Tereyağıymış.
For the vegetable, it's ice cream.
O çikolata dediği de tereyağı şey, teppanyaki sosu diyor.
Evet. Bizi kandırmışlar burada.
<laughs>
Garlic.
Ama çok güzel. Şimdi de ilk defa deniz tarağını deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir şeymiş. Denemiş olalım. Çok sıcak mı bu yoksa? Yok. Tavuk gibi bir şey, çok güzel.
Tavuktan daha güzel. Tabii, tavuk. He says it's like chicken.
Bu arada bu deniz tarağının kasıymış. İçindeki bir kasmış yani şu an yediğimiz şey.
Yeah, it's okay.
Çok güzel.
Have some quality followers as well.
Şimdi arkadaşlar tempura diye. Tempura?
Tempura ice cream.
Tempura ice cream. Tempura diye bir ha.
İçinde dondurma var. Kızarmış dondurma.
Kızarmış dondurma ha.
Evet.
Tempura diye ismi kızarmış dondurmaymış. Şimdi onu deneyeceğiz. Uf. Kızarmış dondurma da. En son 10 sene önce falan yemiştim galiba.
Gerçekten çok güzel. Bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar havuzun başına geldik. Burada böyle birazcık takılıp ondan sonra da odama gideceğim. Burada sahil var. Burada da böyle havuz var. Işıklı bir havuz. Şu an yeşil gözüktüğüne bakmayın. <laughs> Işıktan dolayı böyle gözüküyor. Normalde böyle yani. Bak şurada yeşil ışık var. Böyle. Fıçu. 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 Neyse. Geldim. <laughs> Odama geri geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tekrardan. Ay dur, elim geldi. Elim geldi. Salıncağım burada. Dur. Salıncağım burada. Havuzum burada. Böyle. Artık bence videonun sonuna gelebiliriz. Etrafı gösterdim, odayı gösterdim, suyu gösterdim, her şeyi gösterdim yani. Çok güzeldi gerçekten. Ayada Maldives'e çok, Maldives, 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 Ayada Maldives. Çok teşekkür ederim her şey için. Çok mutlu ettiler beni, çok sağ olsunlar. Her konuda mükemmeller. Yemekleri efsane, içecekleri efsane, etraf efsane, orman efsane, deniz efsane, havuz efsane. Çalışanlar ayrı efsane. Her gören çalışan "Good evening sir, good evening sir." Böyle sanki programlanmış gibi hepsi ya. Çok iyiler. Herkes mükemmel. Artık bir sonraki videomda görüşelim diyelim. Ne diyelim size de yani. Öyle. Çok iyi bakın kendinize. Videomu beğendiyseniz lütfen likelamayı unutmayın. Ayrıca aşağıda benim kendi Instagram hesabım ve Ayada Maldives, Maldives, Maldives. <laughs> Ayada'nın da Instagram hesabı var. Takip edebilirsiniz. Ayrıca balayına gelmek isteyenler kesinlikle buraya baksınlar. Tavsiye ediyorum. Ya. İyi, iyi. Görüşürüz.